Nisa suresinin 15. ayetinde 4 şahitle zina yaptığı tespit edilen kadının Allah'ın bir yol açıncaya kadar ev hapsinde tutulmasını emrediyor. Ve onu açıklayan ayetler Nur suresine geliyor. Ama bu ayetler hiçbirisinin umurunda değil. Çünkü İslam'da recm cezası diye bir şey yok. Bu recm cezası Tevrat'ta var. Onu Müslümanların kitaplarına yerleştirmek için müthiş bir Yahudi organizasyonu yapılıyor. Güya Muhammed Aleyhisselam demiş ki haşa bunu söyleyen kesinlikle kafir olur. Benden alın, benden alın. Allah onun için bir yol koymuştur. İşte bekar bekarla zina ederse 100 kırbaç ve bir yıl sürgün. Evli zina ederse taşlamayla öldürme. Nerede var bu? Ve bu bütün mezheplere yerleştirilmiştir. Bugün bütün mezhepler bu dediklerimi %100 kabul ederler. Mesela Ömer radıyallahu anh'a bir laf söyletirler. İşte güya Kur'an-ı Kerim'in bir ayetiymiş bu recm. İşte onu yazmamışlarmış. Ya bu Ömer'i kafir yapar. Sahabenin tamamını da kafir yapar. Ya bu Kur'an senin kontrolünde mi? Bu Allah tarafından korunmuş bir kitap. Allah bunun korumasına kimseye bıraktığı yok. Onun için bakın öyle bir yapı oluşturulmuş ki inanılması mümkün değil gerçekten. Sünnetu gadiyetun alel kitap diyorlar. Yani sünnet son sözü söyler. Evet. Kur'an son sözü söylemez. Dikkat ediyor musunuz? Kavramlarla oynanmış, içeriklerle oynanmış, yeni bir din oluşturulmuş. Bu dinde o kadar çok insan taşlanarak öldürülmüş ki. Halbuki böyle bir şey yok. Yani nereden çıkarıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz?